Hemen sel bölgesine gidelim. yirmi dört muhabiri Melis Bakangöz bizleri bekliyor. Yardım çalışmaları var. Neler aktaracaksın Melis? Söz sende hemen.
Kahraman Poyrazoğlu, biz şu anda Çatalzeytin'deyiz ve jandarma komutanlığı ekipleriyle birlikte şu anda bir aileyi görüyoruz. Aile burada yaralı. İşte gidiyoruz. Aileyle birlikte uçuşa geçeceğiz. Jandarma komutanlığı ekipleri burada hep birlikte sürekli olarak hem erzak taşıyorlar hem de yaralı aileleri taşıyorlar. Şu anda aileyi görebiliyorsunuz. Bu noktada aileyle birlikte biz de şimdi gidiyoruz onlarla birlikte. Tabii şöyle ki e, burada sel, Batı Karadeniz'in etkilediği sel noktalarının en noktalarından birindeyiz. E, şu anda Kastamonu'da Çatalzeytin'deyiz ve Çatalzeytin'de e, gerçekten bilanço çok ağır. Şu anda yaralıları görebiliyorsunuz ve gerçekten insanlar hem dağ köylerinden geliyorlar, hem erzak taşınıyor, hem de aynı şekilde e, birçok noktada sıkıntılar var burada. Ancak jandarma komutanlığının ekipleri bu noktada, birçok noktada e, hemen müdahale ediyorlar. Çatalzeytin'den aldıkları erzakları e, dağ köylerine iletiyorlar. Yine aynı şekilde aileler geliyorlar, aileleri götürüyorlar. E, burada ailelerin bakımlarını yapıyorlar, hastanelere iletiyorlar. Tabii biz onlarla birlikte yine dağ köylerine çıkmıştık. Kameraman arkadaşım Uğur Türey şimdi ekranlarınıza getiriyor. Onlarla birlikte dağ köylerine gittik ve erzak dağıttık. Tabii gerçekten çok büyük bir çalışma var burada. E, bütün ekipler, AFAD ekipleri, jandarma ekipleri, herkes sel bölgesine doğru. Sel bölgesinde e, burada e, çalışmalarını yürütüyorlar.
Melis, beni duyuyorsan bir sorum olacak sana ama.
<clears throat> Evet, evet Kahraman Poyrazoğlu, şu an duyabiliyorum.
Hem sen bir hem sen bir soluklanmış ol. Ee, ben soruyu sana yöneltirken şimdi oradaki malzemeleri görüyoruz. Sen de aktardın. Ee, erzak tabii bölgede gıda en önemli ihtiyaçlardan biri. Dolayısıyla onun karşılanması adına senin de söylediğin gibi jandarma ekipleri yoğun bir mücadele veriyor ama az önce helikopterin gürültüsüyle de ben tam olarak anlayamadım. Belki izleyicilerimiz de anlayamamış olabilir. Yaralı bir aileden bahsettik. Sel nedeniyle bir mağduriyetleri mi vardı? Neydi tam olarak e, şikayetleri?
Evet, yaralı bir aileydi Kahraman Poyrazoğlu. Biz de tam detayını öğrenemedik çünkü dağ köyünden geliyorduk ve acil bir ailenin geldiğini söylediler. Hemen helikoptere aldılar. Şu an biz Çatalzeytin köyündeyiz. Çünkü Bozkurt'un girişleri kapanmış durumda jandarma ekipleri tarafından. İçerisi çok balçık olduğu için. Buradan şu anda e, de- devam ediyor çalışmalar ve ailenin de yaralı olduğunu gördük. Ayakları yaralıydı, yine bebekler vardı. Bu nedenle de e, aileyi hem ya köye götürüyorlardı ya da hastaneye götürüyorlardı. Ancak biz de çok e, bir anda inip aileyi aldığımız için tam olarak detayını Öğrenemedik. Ben size biraz burada erzakları göstermek istiyorum. <clears throat> Çok fazla sayıda su görüyoruz burada. Çünkü e, sel durumunda su gerçekten çok önemli şu anda köylüler için. Yine aynı şekilde burada e, görebiliyoruz. Meyve suları var, kuru erzak var. Yine birçok noktada çamaşır e, deterjanlarını görüyoruz. Bebek bezlerini yine biz çok sayıda gördük şu anda ekranlarınıza getiremesek de. Çünkü özellikle kadınların ve bebeklerin yine burada e, sel felaket bölgesinde dikkatli olması önemli. Yine bakın bebek maması görebiliyoruz. Burada Kızılay'ın yine e, görüyoruz yardımlarını. Yine ekmekleri görebiliyoruz. Kuru erzak görebiliyoruz. Çok sayıda yardım var burada ve Çatalzeytin'deki bu limandan alınan yardımlar buraya sürekli helikopter iniyor. Helikopterlere sürekli erzak yükleniyor ve ardından e, gidip dağ köylerine götürüyorlar bu erzakları. Tabii biz kameraman arkadaşım Uğur Türe ile birlikte yine şahit de olduk bunlara. Gerçekten e, köylülerin nasıl beklediğini gördük. E, hepimizi el sallayarak uğurladılar e, erzakları götürdükten sonra. Dediğimiz gibi şu anda e, biz aynı şekilde iki tane köye gittik. E, o köyün ismi, köylerin isimlerini sizinle paylaşmak istiyorum hemen.
Evet.
E, Hacı Reis'i köyü ve Hacı Reis köyüydü. Hacı Reis köyüne gittik. Bu köylere e, sel nedeniyle Bozkurt'a, Bozkurt'un dağ köyleri bunlar ve sel nedeniyle buralara ulaşım e, kesilmiş durumdaydı. Bu nedenle de oralara özellikle götürülmesi için kolilerin üzerine yazılmış durumda. E, Hacı Reis, Sökü ve Kalaç diye bakın burada görüyorsunuz kumanyaların üzerindeki isimleri.
Evet.
Dediğimiz gibi Kahraman Poyrazoğlu e, çok anlaşılmadı aslında yayın sırasında söylediklerimiz, ancak aile yaralıydı ve gerçekten Bozkurt'taki duruma Jandarma Genel Komutanlığı ekipleri, yine aynı şekilde AFAD ekipleri, UMKE ekipleri, İstanbul'dan gelen birçok belediyeyi yine görüyoruz. Herkes burada ve Çatalzeytin'de de bu noktada erzaklar sürekli helikopterlere yüklenip e, sürekli olarak dağ köylerine gidiyor diyelim. Sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.
Teşekkür ediyoruz. Tabii ne olduğu çok da aslında içeriği çok önemli değil. Yani selden de olabilir, farklı bir neden de olabilir. Hem siz bir gazeteci refleksiyle haliyle orada bebekli bir aile görünce bir refleks gösterdiniz. Hem de jandarma ekipleri de aynı şekilde yardıma muhtaç olan bebekli çocuklu bir aileye yardım ellerini uzattılar. Tabii bir yandan da senin de söylediğin gibi bölgede gıda son derece önemli. Yollarla bağlantılar kesildiği için, özellikle köylere ulaşımda sıkıntı yaşandığı için de senin aktardığın o malzemeler de sahiplerine hızlı bir şekilde ulaştırılıyor. Teşekkür ediyoruz yayın için. Hem sana hem de Uğur Tüney'e kolaylıklar diliyoruz. Görüşeceğiz tekrar. Peki, teşekkür ediyoruz. Devam edelim.